Merhaba arkadaşlar. Bugün baskınlarda nasıl daha çok kupa kazanabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Özellikle de güçlü kahramanı olmayan takımlar için faydalı bir bilgi olacağını düşünüyorum. Ee, baskın için ee, en iyi yöntem karşıdaki en güçlü e, kahramanın, yani ortadaki kahramanın e, rengine karşı gelen renkte en az üç tane kahraman seçmek. E, böyle seçtiğimiz zaman e, karşıdaki rakip sizden çok çok fazla güçlü olmadığı sürece e, kazanma ihtimaliniz daha yüksek. Örneğin iki yüz veya üç yüz puan sizden daha düşük yüksekse sizin ondan bu savaşı kazanmanız daha e, mümkün oluyor. Eğer e, onun ortadaki kahramanının, yani buradaki örnekle Alberich'in e, yeşiline karşılık üç tane kırmızı seçerseniz ve onun yanında seçeceğiniz diğer renkte bir kahramana güçlü gelen diğer iki rengi seçerseniz e, bu savaşı kazanma şansınız daha fazla oluyor. Burada çok fazla kupa kazanmak için e, buradaki kupa oranlarına bakmanız gerekiyor. Eğer karşıdaki rakibin kupası sizden fazlaysa e, ondan daha fazla kupa, kupa almanız mümkün. Burada gösterdiği gibi artı kırk yedi eksi on dört sayıları bu anlama geliyor. Yani eğer bu savaşı kazanırsanız kırk yedi kupa, kaybederseniz de on dört kupa olarak belirtiliyor. Dediğim gibi bu sizin kupa sayınızla rakibin kupa sayısının arasındaki farka göre sistem tarafından belirleniyor. Bu ikisinin toplamı genelde altmış bir oluyor ama bazen altmış olduğu da oluyor. Ee, tabii bu yüksek kupalı, size göre yüksek kupalı kahramanların e, takım gücü de sizden yüksek olacak haliyle. Genelde öyle olur. E, ama benden yüksek diye ben bunu yenemem tarzında düşünmeyin. Çünkü bu yöntemle kazanmanız çok daha kolay olacak. Ee, dediğim gibi burada uygun kahramanları seçmek gerekiyor. Ee, üç tane kırmızı ve iki tane sarı seçerek ee, bu savaşı başlatmak istiyorum. Çünkü burada iki tane mor koymuş. O yüzden diğer e, kahramanları sarı seçmek gerekir. Gördüğünüz gibi burada dört tane kırmızı geldi ve ortadaki kahraman direkt gitti. Eğer biz e, burada bir tane kırmızı kahraman seçmiş olsaydık, şimdi belki de ortadaki kahramanın yarısından fazla enerjisi duruyordu. Ee, dediğim gibi kahramana karşı gelen renkteki kahramanları seçmek ne kadar fazla ise karşı tarafa verdiğiniz hasar da o kadar artıyor. Yani örnek veriyorum, bir tane kırmızı kahramanımız olsaydı ve dört tane puzzle taşını göndermiş olsaydık belki her vuruşta altmış yetmiş enerji gidecekti ama şimdi iki yüz enerji gitmiş oldu ve kolaylıkla beş yıldız bir kahraman düştü. Tabi burada puzzle'lara da bağlı bu olay ama ee, eğer tek renkle saldırmış olduğunuzda ee, böyle doluyla yağması gerekiyor gibi bir örnek vermek gerekirse üç tane kahramanla vurduğunuzda damlasa da karşıdaki rakibin kahramanını düşürebilirsiniz. Evet, e, gördüğünüz gibi biraz da puzzle'ın yardımıyla ama elimdeki güçsüz kahramanlara rağmen karşıdaki benden üç yüz civarında daha yüksek puana sahip bir kahramanı yenmek üzereyim. Burada sadece Scarlet ve Kelly ile full. Scarlet hatta artı yedide. Ee, diğer kahramanların biri zaten üç yıldız, diğer ikisi de full değil. Ama dediğim gibi doğru kahraman seçimleriyle, renk seçimleriyle rakibi kolaylıkla yenebildik. Bu gördüğünüz gibi artı kırk yedi kupa benim kupama eklenmiş oldu. Ee, dilerseniz başka bir tane daha deneyelim. Ee, farklı renklerle gene güçlü bir rakip bulalım. Ee, burada kırk iki Y on dokuz ama uygun gelmedi. yirmi, otuz üç, otuz dört.
on üç. Hiç gerek yok. Yani düşük seçince kaybedersek çok fazla kupa kaybederiz. O yüzden yüksek seçmek lazım. kırk dört iyi gözüküyor. Burada Wilbur kırmızı. Buna karşı üç tane mavi seçmemiz gerekir. Ee, ya iki tane sarı ya iki tane yeşil seçmek lazım. Ben iki tane yeşil seçeceğim. Çünkü bildiğiniz gibi güçlü sarım yok. Deminki oyunda da görmüştük. Ee, yeşillerim güçlü. Burada da aramızda ciddi puan farkı var. Ee, evet, mavi gelmesi gerekiyordu puzzle'ların Wilbur'u yenebilmek için ama geldi, ama başka yerlerde geldi. Buradaki şöyle bir şanssızlık var. Yeşil, mavi, e, kırmızıya da zayıf olduğu için yeşille vursak bile Wilbur'a enerjisi çok az gidiyor. Ki maalesef e, Wilbur süperini kullandığı için onu düşürmek artık biraz zor. Bakalım nasıl olacak. Beklemediğim şekilde Sonya düştü. Ama benim kahramanlarım da yavaş yavaş gidiyorlar. Yani tabii Wilbur'u düşüremediğim için şansım çok azaldı. Bu alınan hasarı diğer kahramanlara bölüştürme olayı gerçekten etkili. Eğer kahraman sayısı çoksa, kahraman sayısı azalınca faydadan çok zarar oluyor bir takım için aslında ama onu da göze alıyor kullananlar. Ya bu evet biraz zor gözüküyor ama yine de belli olmaz diyeceğim ama bakalım nasıl gelecek taşlar. Şu işte Tellura'nın süperinden sonra enerji almaları hiç iyi olmadı. Evet, bunu kazanamadık ama burada dediğim gibi kaybetsek bile on yedi tane kupa kaybettik. Şimdi tekrar aynı e, Düşmana saldıracağımız zaman e, bir önceki oyunda bizden kazandığı kupalar sayesinde o kupa oranı değişti. Demin kırk dört tane kazanabilirken eğer şimdiki savaşı kazanırsak kırk altı tane kupa alacağız. Ama kaybedersek de on beş tane kupa kaybedeceğiz. Şimdi ben tekrar e, bu rakibe saldırmak istiyorum. Kazanabileceğimi düşünüyorum aynı takımla. E, arada gördüğünüz gibi gene üç yüzden, üç yüz elliden fazla puan var. E, biraz şansa bağlı olarak yenebilirim diye düşünüyorum. Kaybetsem bile toplamda otuz iki tane kupa kaybetmiş olacağım. Ama kazanırsam kırk altı tane kupayı mevcut kupalarıma ilave etmiş olacağım. Evet, bu sefer bence güzel bir dizilim oldu. Bu haliyle zaten Wilbur gittiği için gerisi bence çorap söküğü gibi gelecek. Demin gelmeyen maviler bu oyunda da arka arkaya geliyor. Tabi burada önce gücü arttırmak için doğru seçim yapmak lazım. Yani kahramanların hangilerinin süperini ilk kullanmak gerektiğini de doğru seçmek gerekiyor. Önce buff alıp daha sonra saldırmak en mantıklısı. Evet, bu, bu oyunu kazandığımızı varsayıyorum ki kazandık. Zaten öyle gözüküyor. Buradan çeviremez. Buradan kaybedersek ayıp olur. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada önemli olan karşı rakibin ortasındaki hero'nun zıt renginden üç tane koymak ve diğer seçeceğiniz hero'ya karşılık gelen iki tane zıt renk. Ee, bu oyundaki ana prensip bu arkadaşlar. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenerek destek olabilirsiniz ve sormak istediğiniz soruları yorum kısmına bırakabilirsiniz. Hepinize iyi eğlenceler.